Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft üçüncü bölüm. üçüncü bölümü çekiyoruz. Ama bugün tipsiz oldum. Evet. Hadi gidelim. Ayarlardan video pardon. Yok lan, üçüncü bölüm. Hayır, ikinci dedim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle nereye gidiyoruz söyleyeyim mi? Madene gidiyoruz.
Arkadaşlar keşke ben de madene gidebilsem. Ama gidemiyorum maalesef.
Duymuyorlar ki seni kanka şu an. Hayır, duymuyorlar. Buradan madene devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hemen buradan sü- süzülüyoruz. Tam hiç öldüm. Evet arkadaşlar. Videomuz
Bitti.
şaka yaptım. Nedir? Arkadaşlar bu çok güzel bir evdir bu arada.
Aa, benim bir kömür bulmam gerek.
Bunları böyle koy. Arkadaşlar size bir şey... sürprizim var. Bakın sürprizim var. Otur oğlum. Tamam. Ama oturmuyorlar. Çok kötü bir tilki. Kanka çok iyi. Sadece nefes almam gerekli.
Yardım et. Ben burada biraz neden
Hı hı.
Ay işte.
Arkadaşlar burada
Badem buldum.
kimse yok bu arada.
Evet arkadaşlar hiç kimse yok burada.
Arkadaşlar hiç kimse yok ki.
He? Yok.
Arkadaşlar doğru söylüyorum bak.
Arkadaşlar kandırıyor. İlan kemik var.
Arkadaşlar yalan söylüyor bakın. Evet evet. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Arkadaşlar şimdi buraya havuz yapıp geliyorum. Hemen havuz yapıp.
Ben güm güm güm. Herkese merhaba baba. Deniz adam gitti. Bugün de bunu ekleyecek. Şaka şaka.
Ben de göster.
Neden gösteriyorum? Deniz adam gitti. Va va va. Arkadaşlar. Suyumuz oldu. Devam ki. Bu boğuluyorum. Neyse. Ben de biraz evimi araştırayım.
Göster.
Ben neyi?
Beni.
Neden gösteriyorum?
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ne güzel bir ağaç buldum. Hemen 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 kırıyorum. Aslında bunlardan ağaç olmaz. Kır. O yüzden tarafından Açelya. Bink. Ya bu nasıl bir açelya? Gel gel. Pis, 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 pis. Ya şunu pis, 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 pis. Evimin altında patlarsan seni var ya öldürürüm. Açelya yürü git. Ayakkabı giyince ayak ayağım gözükmüyor arkadaşlar.
Şimdi kendime bir tane. Ay pardon yaş.
Açık dilenci. Oldu.
Bana ne? Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Arkadaşlar burada bakın kim var.
Merhaba. Göstermiyor oyunu göster. Ne yaptığını göstermeyecek misin?
Hayır.
Bence göster arkadaşlar merak ederim.
Arkadaşlar şuradan bakın. Yakına yaklaştırın. Bakın. O da Minecraft oynuyor. Tamam. Ay li la li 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 li.
Böceği göster.
Ne?
Öyle böceği.
Yani canım yani neden onu gösteriyorum? Bütün kurtlar ya. Aha inek. Aha M yirmi beş. Şimdi şimdi bahsetmem kızlardan görüntüler mandalina. Kimlerden kimlerden alır mısın? Çok macera tadını yoklar sırtılır taş gibisin. Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın oyunu Leylo gibisin. Babam Mecnun değilim. Onlar yalancı köpek baba problem. Babam babam rap herkes güzeldir sahnesinde birazcık manzara daha çok. Üzülüyor yapraklar. Nerede yolluyor ödünü? Uf, yüzünü göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan dedim ki her şey bende var var var.
Bütün arkadaşlarım uçar. Ben uçarak da kaçarım buradan. Uçacaksın, uçacaksın. Buradan da şuradaki yavru köpeği vuracağım. Kara geceler üzerime. Acıktım. Öylesine mama yiyorum. Bu. Anana bu ne kadar değişik bir balık. Ama öldürdüm balığı. Ben yiyorum. Ama ne? Neye? Arkadaşlar, arkadaşlar canım zaten çok az.
Bir şey diyeceğim, ben bu vagonlara binemiyorum.
Sol tık. Sol tık.
Sen gel.
Alo ben.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, bunlar neden geldi? Abi. Yani bu çok az. Değil mi? Bunlar tekrar gidiyor bir de. Döneme ekleseydin lan biraz. Ekleyeceğim. Ama eklemedim.
Kanka ben bunu vagonları nasıl yiyeceğim?
Shift. Shift. Shift işte.
Lan nasıl?
Shift diyorum ya.
C T R'li.
Shift.
Ha. İndim.
C T R'lerinin bir üstüne.
Nasıl yiyeceğim diyorum ben.
C T R'lerinin bir üstüne.
Burada
Kanka nasıl sileceğim diyorum. Sileceğim demiyorum.
Ha. Sağ tık.
İrem annen diyordu ya, İrem gelmeyi düşünüyor mu?
Evet.
Bye bye. Herkese bye bye. Ha? Ne oldu?